on sekiz Ekim iki bin yirmi bir Pazartesi günü ikindiye doğru Ahmet Ağıl, Münir Ağıl, Tenzile Cihan, Hacı Ömer Cihan hayratını açacağız. Kıymetli abimiz İbrahim Karaköse'nin dostları, akrabaları, akrabanız mı abi?
Dostumuz, aile dostu.
Dostumuz, kıymetli abilerimizin e, hayırlara vesile olsun. Dua edeceğiz. İlk tulumbayı da inşallah İbrahim abimiz e, inşallah e, açılışını yapmış olacak. Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Cezallahu anna seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem.
Amin.
Ma huve ehlu. Allahümme gfirli lil mu'mine vel müminat vel müslimine vel müslimat.
Amin. Amin.
Ya Rabbi ya Ekremel Ekremin dualarımızı kabul eyle. Açılan şu hayratı dergah hizmetinde kabul ve karin eyle.
Amin.
Kıyamet sabahına kadar açık eyle. İçenleri bol eyle. Kevser havuzu başında Peygamber Efendimiz de içenlerle açanları buluştur ya Rabbi. Ya Rabbi Ahmet Ağıl, Münir Ağıl, Tenzile Cihan ve Hacı Ömer Cihan abilerimizin, kıymetli abilerimizin, büyüklerimizin geçmişlerini şad eyle. Mekanları pürnur eyle. Kendilerinden hayırlı nesillere ihsan eyle. Ya Rabbi kıyamet sabahına kadar bu suyu gürül gürül akıt ya Rabbi. Salih insanlar bu sudan içsinler ya Rabbi. Ya Rabbi Rahim ve Erhamer Rahim'in son nefesi de bizlere iman nasip eyle ya Rabbi. İman nasip eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Duaların kabulü için, hayratın kabulü için Ya Rabbi Rahim, geçmişlerimizin ruhları için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Açıyoruz.
Kuyumuz hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Allah hayırlarınızı kabul etsin.
تخرج قدام شيء يا النور.
Hayırlı olsun. Hizmete açılmıştır inşallah.
النور طال قدام كسي كدول خلينا نشاف الدين كبير ذخر ذخر مشيل انا قاعد نسيله.